Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şimdi teyemmümün ikinci faslındayız. Ee, burada teyemmümü geciktirmekle ilgili bir konu var. Yani mesela su bulamadım ben. Evet, sular kesik veya su yok. Hemen teyemmüm alıp abdeste geçebiliyor muyum? Yoksa biraz suyun gelmesini, suyu bulabilme ümidiyle biraz e, namazı geciktirmek pahasına biraz daha bekleyebiliyor muyum? Ve nudibe te'khirut teyemmumi, teyemmümü geciktirmek menduptur. Limen yercul ma'e, yani su bulmaya ümit su bulmaya ümit eden kişiyi kişi için, ya biraz beklersem sular gelir veya biraz beklersem suyu bulabilirim diye ümit eden bir kimsenin teyemmümü geciktirmesi menduptur. Kable hurucil vakti, vakit çıkmadan önce. Bu konu arkadaşlar İmam Ebu Hanife'nin hocası Hammad bin Süleyman'a ihtilaf ettiği ilk yerdir. Hammad'la bir gün Hammad bin Ebi Süleyman'la e, bu e, Hanife rahimahumallah e, bir yolculuktalar. Akşam namazı vaktinde de e, su olmayan bir noktadalar. Hammad hemen teyemmüm alıyor rahimahullah, namaz kılıyor. Ebu Hanife'ye niçin kılmıyorsun deyince, yani üstadım su bulabilirim diye ümit ediyorum. O yüzden bana göre su bulup yani biraz beklersek veya yolculuğa devam edersek ileriki merhalede su buluruz diye düşünüyorum. O yüzden namazımı kıl e, geciktireceğim diyor. Ve gerçekten de öyle yapıyor. Bir merhale aşınca su buluyorlar orada ve orada abdest alıp namaz kılıyor. Hammad burada rahimahullah Ebu Hanife'nin bu hareketini be- seviyor, benimsiyor. Bu da Ebu Hanife'nin hocasına fıkhi olarak ilk ihtilafı oluyor. O yüzden su bulabilme ümidiyle namazı geciktirip teyemmüm almayı bırakıp abdest için su bulma ümidi varsa teyemmümü geç bırakmak menduptur. Kable hurucil vakti. Vakit çıkmadan önce su bulma ümidi var yani. Mesela evet, e, şu yerde su var ama e, oraya giderken gidersem yatsı olacak. Akşam namazı çıkacak. Bu durumda teyemmümü geciktiremezsin. Çünkü namaz vakti çıkıyor. Ama vakit çıkmadan önce suyu bulabilme ümidi varsa şayet geciktirmek menduptur. Evet.
Tahmin falan mı var yoksa
Tahmin var. Yok hani beklenti, tahmin. Mesela e, ya ileride bir şey vardı, bir köy vardı. Oraya ben akşam çıkmadan önce varabilirim diye bir e, tecrübe veya tahmin. Yoksa çölün ortasındasın veya işte İSKİ'nin sayfasına ulaşamıyorsun. Sular kesik, tadilat var biliyorsun. Mesela birkaç haftadır Fatih'in alt caddelerini hep kazıyor İSKİ. Her tarafı kazıyor mesela. E, o mahalle bölge bölge sular kesiliyor. Yani sayfada ulaşamıyorsun. Sular ke- su kesintisi ihbarı yok, e, ilanı yok ama sular akmıyor filan. Belirsizlik var. Bu belirsizlikte e, şey yapmazsın yani. Aa, iki gün, iki, yani yarım saat sonra gelir filan diye ümit etmezsin çünkü. O yüzden durum değişir orada.
Ve yecibu te'hiru, bak şimdi e, teyemmümü geciktirmek vacip oldu. Bir öncekinde su bulma ümidi varsa menduptu. Şimdi ise yecibu te'hiru bil vaadi bil ma'i. Su getirmeyi vaat eden, vaat edilmesi varsa, suyu getirilmenin vaat edilme durumu varsa, yani e, ya sen bekle ben sana su getiririm dedi kişi. Sen bekle ben sana su getiririm dedi. Bu durumda su getirilme vaadi olduğu için teyemmümü geciktirmek, yani o kişinin gelmesini beklemek, abdest almak için vaciptir. وَلَوْ خَافَ الْقَضَاءَ. Yani kazaya, namazın kazaya kalmasından korksa bile. Ne demek bu? Şimdi mesela ben diyelim ki hani akşam namazı vakti girdi, su yok. Mesela bu bizim başımıza şeyde gelmişti. Bir gün işte Cidde'den Mekke'ye geçerken gece vakti otobandan gidiyoruz arabayla. İşte affen Medine Mekke arasıydı. Şimdi Mekke'ye girdiğimizde yatsı vakti girecek. Ama akşam namazı vaktinde ise şey var. E, hani vakti yolda girdi, kılmamız gerekiyor. Otoban düz gittiği için ne bir yerleşke var ne bir şey var. Şimdi gene biraz daha böyle Mekke Medine arasında veya Cidde Medine arasında Ee, bu bizim hani o şehirler arası terminaller gibi musallalar, namazgahlar var. Şimdi var ama önceden yoktu mesela. Mekke Medine arasında bir tane iki tane vardı. Ee, ya işte yanında su götüreceksin ya işte bir bakkal falan filan bulacaksın. Şimdi ben yatsı vakti kesin Mekke'de girecek belli. Akşam yolda geçiyor, yetişemiyorum. Ama biri diyor ki ya diyor şu ileride işte yirmi kilometre ileride büfe var. Su satılıyor. Biliyorum diyor mesela. Bu bir vaattir aynı zamanda yine aynı şekilde. Veya orada su ben size verir veya telefon açtım birine. Tamam hadi ben size su ayırdım gelin diyor mesela. Yani biri e, sana diyor ki sen bekle ben sana su getireceğim dedi. Böyle bir vaatte bulundu. Eğer ya bunu beklersem namaz kazaya kalabilir endişesi var. Buna rağmen beklemek vaciptir. Baktın artık e, vakit çıkmak üzere hala gelmedi. O zaman teyemmüm alıp namazı kılarsın. Ama e, kesinlikle sana su getireceğim vaadi varsa namazı beklemek vaciptir. Suyu beklemek vaciptir. Evet.
Vacip. Farz mı hocam?
Gerekli. Ve yecibu et-te'hiru, yine aynı şekilde tehir, yani beklemek, biraz daha beklemek vacip olur. Bil vaadi bis sevbi. Elbise vaadi. Ne demek elbise vaadi? Adam e, şimdi şöyle bir şey olsun. Şimdi Baha hasta, yine Hüseyin'e dönüyoruz biz. Hüseyin e, denize girdi. Kıyafetlerini kumsala bıraktı. E, işte girdi haşamasıyla. Ama haşama olsa bir problem olmaz. E, yıkanmak için tamamen çıplak girdi suya. Kimsenin olmadığı bir yerde. Sonra işte bir diyelim ki tropikal bir seyahate çıkmıştı. Sonrasında e, maymunlar geldi. Onun kıyafetlerini aldı kaçırdı.
Suda çıplak kaldı. Ama dışarı çıkıp namaz kılması gerekiyor. Normalde kıyafeti yoksa çıplak namaz kılabilir değil mi? O sırada oradan geçen bir yerli, aa dur dedi ya ben sana şey getireyim, kıyafet getireyim dedi. Ee, gidecek işte kasabaya gidecek, kıyafeti alacak, gelecek Hüseyin'e kıyafet verecek mesela diyelim. Böyle bir kıyafet vaat edilmesi, çünkü çıplak kılmak, normalde caiz çıplak kılmak ama kıyafet yoksa, ama böyle bir vaat varsa, ben sana kıyafet getireceğim vaadi varsa beklemek gerekiyor. Ev es-sikai veya sika, yani suya ulaşma aleti. Mesela kuyu var, hani kuyu var ama çıkrığı yok, kovası yok, yok hükmündeydi ya bu. Hüseyin geldi suyun başına, kuyu var, dipte su var ama şey yok. Suyu çekmek için kova yok. E, oradan işte Hüseyin, Hasan diyor ki tamam ya ben şuradan hemen gidip kova getiririm sana dedi. Bak su getirme vaadi değil. Suya ulaşma vaadi. Suya ulaşmak için alet vaadi. Kova getiririm ben sana dedi. Bu gibi iki durumda, iki vaat durumunda ma lem yahafil kada'e. Kaza korkusu yoksa, ya o gelene kadar namaz kazaya kalır endişesi yoksa beklemek vacip. Ama Hüseyin diyor ki ya bu şimdi yerli bu adam gidecek kasabaya, kasabadan bana göre bir tane bir kıyafet bulacak, alacak, tekrar geri gelecek. Benim namazım kazaya kalır ya diye endişe varsa beklemesi gerek, beklemesi gerekmez. Ama su getirme vaadinde beklemesi şarttı. Çünkü niye? Suya ulaşma, su vaadi var. Orada namazın kazaya kalma tehlikesi olsa bile bekleyecek çünkü namazı asılla kılması gerekiyor orada. Su asıldır değil mi? Teyemmüm onun yerine geçen haleftir. Ama bu ikinci durumdaysa kıyafetsiz namaz kılma şekli var mı? Var. E, bunun yerine daha kamil olan hani setr avret farzını yerine getirecek bir vaat var. O zaman namaz tehlikeye girmeyecekse kazaen o zaman beklemesi vacip ama o gidip gelene kadar vakit çıkar diye bir endişe oluşursa namazı çıplak bir şekilde Salatül Ari bahsinde okuyacağız onu, çıplak namazı onu okuyacağız. O şekilde namazını eda eder.
Şimdi çık, vakit çıkmadı.
Hı hı.
Namazı kıldı çünkü korkuyor. Hocam vakit çıkmadan elbiseler gelse getirmesi gerekiyor mu?
Heh, mesela güzel bir şey, güzel bir şey bu. Diyelim ki e, hani su getirme vaadinde kazaya kalma tehlikesi varsa bile bekleyecekti ya. Diyelim ki teyemmüm aldı, namazı kıldı, su getirdi. Vaat vardı, iade eder. Ama kıyafette etmez. Çünkü niye? Ya ben endişe ediyordum vakit çıkmak üzere falan diye kıldım. Sonra kıyafet geldi. Tamam artık kıldım. Çünkü niye? Namazın kazaya kalma tehlikesi korkusu varken beklemek vacip değildi. Ama orada vacipti. Peki. Yecib, şöyle bir şey var. Ee, işte Hüseyin bir arkadaş grubuyla beraber yolculukta, diğerlerinde su var. Veya işte hani e, sular kesildi diyelim. Daha güncele oturtalım meseleyi. Sular kesildi. E, yirmi dört saat boyunca su gelmeyecek. Abdest ihtiyacım var benim. Ama Aşağıda bakkal var, market var, BİM var, A yüz bir var filan. Hani suya ulaşabileceğim yeteri kadar hem içmeye hem abdeste hem gusle hem temizliğe kullanabilecek kadar marketlerin depolarında su var. Bu problem yok bu konuda. Bu durumda yecibu talebul ma'i ila mikdari erba'amiyeti hutbetin. dört yüz adım kadar, dört yüz adım kadar bir miktar suyu aramaya ne yapar kişi? E, araması için dört yüz adım kadar bir mesafede suyu araması için e, gitmesi vaciptir. İn zanne kurbehu. Suya yakın olduğunu düşünüyorsa. Şimdi bu benim verdiğim örnek biraz sonra ikinci madde için geçerli aslında. Burada şöyle bir şey mesela açık alanda yürüyorlar, e, namaz kılacaklar ama in zanne kurbehu yakında su olduğunu düşünüyor. Ma'al emni. Oraya gitmenin emniyeti e, imkanı ile birlikte, emniyetiyle birlikte. Mesela nasıl olur bu? Açık alandasınız. Biraz ileride böyle bir yeşillik var. Mesela her taraf dağ taş, az ileride bir yeşillik var. Yeşillik varsa su olma ihtimali vardır. Veya işte kuşlar uçuşuyor o tarafta. Yani kuş suyun etrafında olur. E, kuş varsa su vardır diye böyle bir zannı galip oluşursa mesela veya işte az ileride bir, bir yer gördünüz. Ya bir dükkan gibi bir şey var. Aa, su vardır gibi. Böyle dört yüz adım mesafelik yerlerde su bulma ümidi varsa oraya gitmek vaciptir. dört yüz adım aşağı yukarı işte iki yüz, yüz elli iki yüz metre arası bir mesafedir bu. Bu mesafeye gitmek hani su bulma ümidi varsa oraya kadar ilerlemektir bu. Yoksa mesela açık alan var. Hiçbir su emaresi yok. E, dört yüz değil dört bin adım da gitsen su yok zaten yani. Bu farklı bir konu. Burası anlaşıldı mı? İn zanne kurbehu ma'al emni ve illa eğer böyle bir zan yoksa, etrafta su emaresi yoksa fela, oraya gidip de su bakmak vacip değildir. Hemen teyemmüm alıp namaz kılınabilir. Ve yecibu talebuhu talebuhu suyu talep etmek yani olan mimmen huve ma'ahu yanında su olan kişiden, mimmen huve ma'ahu yanında su olan kişiden suyu talep etmek vaciptir. İn kâne fi mahallin yani bir yerdeki bu kişi e, la teşihhu bihi en nüfus yani la teşihhu bihi e, cimrilik yapılmaz. Teşih yani e, bahil, cimrilik manasında. La teşihhul bihin nüfus yani insanların o suyu vermesi hususunda cimrilik yapılmayan bir yer. Mesela ne gibi? E, ırmakların, derelerin, göllerin olduğu bir köyde, bir yerde insanlar e, su vermekten çekinir mi birbirine? Çekinmez. Niye? Yani veya çeşme var. E, kapıyı çaldın ya bir su içmek istiyorum dedin. Adam sana suyu verir. Ama şimdi yağmurun olmadığı, su kaynağının olmadığı bir yerde su istesen vermek istemez insanlar. Çünkü su kıymetli orada. Orada suyu vermek istemez. La teşihhu bihin nüfus yani insanların su vermeyi vermek için cimrileşmediği yerler demek bu. Hani fi mahallin la teşihhu bihin nüfus dedi ya. İnsanların su verme konusunda cimrilik yapmadığı bir yerde o suyu istemek nedir? Vaciptir. Yani mesela Hüseyin diyelim ki böyle bir yerde hani Su depolarının, akarsuların, çeşmelerin olduğu bir köyde su istemesi gerekir Müslüman bir köyse eğer. Suyu istemesi vaciptir. Ama diyelim ki e, mesela siz Fransa'dasınız. E, Hristiyan bir köyündesin. Hristiyandan yaşadığı bir köye vardın. Orada ya ben abdest almak istiyorum diye meramını anlatsan sana öyle bir yardımda bulunmazlar asla. Su vermek istemezler. Bunu biliyorsun. Yani suyu içmek için istesen belki hadi filan hani veya parasıyla olur ama ya ben abdest almak istiyorum su var mı desen sana yardımcı olmazlar. Hani bu da buraya girer. İnsanlar ırkçılıktan ötürü sana yardım etmek istemiyor adamlar diyelim. O da la teşahhu bihin nüfus meselesine girer. Çünkü cimrilik yapıyor sana karşı. Ama Müslüman bir köy, bir kapıyı çalsam ya abi bir su lazım abdest almak istiyorum desem adam tabii der gel buyur. Hatta çıktığında bir sofra kurmuş olur sana. Bir de gel yemek yiyelim filan diye mesela. Değil mi? Müslümanlar böyledir çünkü.
Hocam e, mimmen huve ma'akum dediniz ya.
Evet.
Hocam bu
Yanında su olan.
mahrem olmayan kişi de olabilir mi hocam? Mesela kadına sorsak vesaire.
Sorabilir. Sorabilir. Yani e, kafilede bir kadında su var. Su isteyebilirsin. Hani an, işte bayan bakar mısın filan hani değil tabii. Yani, evet. <laughs> Olabilir fark etmez.
Nasıl tane şey yapılır? Yani abla denilir değil mi? Yani en makbul.
Ya bu şeye dönmesin şimdi. Hani ilahiyat kantinlerinde e, gelip işte Hasan pardon bu sandalye boş mu diyor. Hasan'a kız da evet alabilirsiniz diyor. O an böyle tüm fakültede Hasan'la o kızın adı çıkıyor bir anda. İşte kızlar diyor ki kardeşim bak adama olur dedin lütfen dikkat et böyle konuşma. Erkekler diyor ki Hasan'a o Hasan kızda ne oldu flört mü ediyorsun filan. Adam sandalye istedi mesela halbuki. Bir anda böyle değil mi kaynıyor ortalık. Öyle mi oldu? <laughs> Allah korusun.
Ama böyle dedikodu yapılmaya çok müsait oralar.
Çok müsait. Mesela ben ders e, namazdan çıkarken kantinde gördüm Hasan'ı. Sıranın en başındaydı. Arkası tamamen kız. Ben gördüm çıktım. Dedim aa burası çok kötü bir ortam. Beni bozar. <laughs> Hasan çok sıkıntıya düşmüştü. Hasan da böyle çok relax kahvesini almıştı böyle takılıyordu.
Kahveyi sever hocam hocam.
Sana ben mesela bu konuda bak güzel bir e, bilgi aktardım. <laughs> Mesela hani nasıl söyleyeceksin? Su var, pardon suyu alabilir miyim? Bu kadar. Yani bu asgari diyalogları yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yani asgari diyaloglar caiz olması hasebiyle e, bir anda böyle çok aş- aşırı mana yüklemeye gerek yok bunlara değil mi? Yani kız dedi ki pardon sandalye boş mu? Hasan da evet sandalye boş deyince gönlüm de boş falan diye eklemiyor yani. <laughs> Hani gel kurul gönlüme, kurul tahtıma falan öyle bir şey de- demiyorsun değil mi? <laughs> Tamam.
Kitap şekli mesela hanımefendi mi? Mesela ne bileyim otobüstesin bir şey.
Hitap etme ya. Pardon alabilir miyim deyince zaten o söz boşlukta ona gidecektir yani. İlla bakar mısınız işte iki yüz beş nolu sınıfta ön sırada oturan hanımefendi falan demene gerek yok. Değil mi? Öyle adres vermene gerek yok. Veya hanımefendi bakar mısınız? Alabilir miyim? Ya gibi. Onlarda sıkıntı yok olabilir.
Hocam asgari diyalog Dediniz ya, tanıdığımız biri ise selam verebilir miyiz?
Hayır. Yani bir, şimdi bak aslında şu selam vermenin yasaklığı şu demek arkadaşlar. Bir genç bir bayana, genç bir kadına, genç bir Müslüman erkeğin veya tam tersi de olabilir, kadın da erkeğe selam noktasında selam vermenin mekruh olması demek şu demek. Hani selam vermek e, Müslümanın Müslümana vazifesi ya, bu bile olmasın kadın erkek arasında gereksiz yere ki bir diyalog başlamasın. Mesela şunu şöyle anlıyor ilahiyat talebesi. E, genç kıza selam vermek mekruh. Tamam. Selamünaleyküm demiyor ama masaya oturuyor. Çay nasıldı, çorba nasıldı? Bütün konuları konuşuyorlar. Dersteki notları konuşuyorlar. Bir tek selam vermedi mübarek. Yani o kadar da fıkha ba- bağlı yaşıyor hayatını. Abi böyle bir şey değil bu. Yani selam vermek bile, yani ihtiyaç yokken selam vermek bile. Ha, ihtiyaç varken selamünaleyküm, sandalye boş mu, alabilir miyim? Bak ihtiyacı kullandın mesela. Oldu mu? Ama ihtiyaç yokken selam bile verilmez. Mesela sen bir yere gidiyorsun, karşıdan bir tane bayan geliyor. Selamünaleyküm mümin kardeşim falan. Buna gerek yok. Bu yapılmaz yani. Oldu mu?
Yani Fransa'da, Almanya'da yaşayan bir Müslüman. Şimdi orada mesela e, sabah selam falan herkes tanımadığı verir, birbirine verir ya.
Evet.
Bunun orada farklı olabilir mi hocam? Mesela şimdi sabah yürüyüşe çıktı sabah namazından sonra.
Evet.
Fransız bir kadın geçiyor. Orada mesela bonjour gayet normal bir şey. Adam mesela Müslüman olduğunu belli oluyor sakalından.
Evet. Hmm.
Bonjour diyor. Ben duvar gibi geçtim. Hiç cevap vermesem.
Kafa hareketiyle şöyle hani sana bonjour dedi, sen de böyle yaparsın. Yani. Sen de yok, sen verme selam.
Diyemez.
Sen verme. Hani gayrimüslim bir kadına veya bir erkeğe verme ama o sana selam verdiğinde sen karşılık kullan. Hani karşılığını ver. Şöyle kafa salla veya size de de mesela hani. Ama böyle hani sabahı şerifleriniz hayır olsun Haşmet Mahap falan gibi böyle ekstra edebiyata gerek yok. Bu konuları daha sonra konuşuruz. Farklı e, yeri geldiğinde veya gerçi abdest namazda nerede gelecek ama e, çay meclislerinde konuşuruz. E, ve in lem yu'tihi. Şimdi suyu istiyorsun ama Hasan vermiyor parayı. Suyu vermiyor. İlla bi semenin mislihi. Ancak bedelini ödersen diyor. Şimdi mesela şöyle e, yurt yurta gel yurda geliyorsun, tamam mı? Yurtta sular kesilmiş. Yan sınıftaki yan odadaki arkadaşın kapısını çaldın, ya su var mı abdest alacağım dedi. O da BİM'den yeni gelmiş. Almış beş litre. Ya ben iki bidon aldım. İşte tanesi on liradan iki bidon su aldım. Birinin parasını verirsen alırsın dedi sana. Sen de ulan abdest suyunu da parayla mı satıyorsun? Madem aldın on liranın lafını mı yapıyorsun filan dememen gerekiyor. Eğer bisemenin mislihi aldığı bedelde, yani suyun bedelini istiyorsa, yani veririm ama ben bunu on lira verdim, sen de bana on lira ver al gibi mesela. Suyun fiyatını normal fiyatın fiyatıyla veriyorsa eğer şayet sadece lezimehu şirauhu bihi, o suyu satın almak bihi o kişiden o suyu satın almak lazımdır. İnkâne ma'ahu, eğer yanında para varsa.
Evet.
Şimdi o su fiyatı adamın aldığı fiyat mı?
Hı hı.
Suyun normal fiyatı mı?
Suyun normal fiyatı. Ama kara, adam kara borsadan almışsa, fazla vermişse o da onun o zaman semeni misli olur yani.
Arabası.
Ya şey gibi düşünün arkadaşlar. Hani korona zamanında maskeler bir anda çok pahalılaştı. Paketi yüz liraydı. Sonra o salgın dönemi bitince paketi yine iki üç liraya düştü. Yani böyle kara borsa olabiliyor işte. Su gel Hollanda'ya değil mi? Bir ara gıda girişi olmayınca marketi yağmaladılar. Sebzeyi, gıdayı, su. Bir ciddi bir, bir ara böyle Avrupa'da korona döneminde su savaşları vardı ya. Marketlerden böyle suları savaşla alıyorlardı birbirleriyle. Biz çok rahat takılıyorduk böyle hani. Değil mi? Olabilir. Lezimehu şirauhu bihi in kana ma'ahu. Eğer yanında para varsa, o parayı verecek para varsa o suyu alması lazımdır. Fadilen an nafakatihi. Ama nafakasından fazla bir miktar şeklinde. Yani adam e, şimdi Hasan diyor ki ya ben e, sadece ay sonuna kadar, bursum yatana kadar sadece yol param ve yemek param kaldı bende. Ben şimdi bu paradan abdest için su parası ödersem ya bir gün yemek yemeyeceğim ya da bir gün okula gitmeyeceğim diyor. Hesabını yaptı. E, ve e, para kalmıyorsa o suyu alması şart değil. Ama e, normal rutin masrafının dışında fazlalık parası var on T L'si. O zaman o parayı verip o suyu alması vaciptir. Oldu mu? Adamı kınamazsın. Ulan parayla mı aldın filan. Adam parayla aldı. Değil mi? Peki. Sizde ibare var mı yoksa başlık mı var? Nasıl bir başlık o?
Salatu bitteyemmüm.
Tamam. Evet. Ee, bendeki başlık ma yusalla bit teyemmüm. Teyemmümle kılınacak namazlar. Hani ve yusalli bit teyemmümül vahidi. Bir tane teyemmümle e, namaz kılabilir. Ma şa'a minel faraidi ve nevafili. Nafilelerden, farzlardan dilediği kadar namaz kılabilir. Bir problem yoktur. Hani bir teyemmüm bir namaz gibi bir durum yok. Ve sahha takdimuhu alel vakti. Ve teyemmümü vaktin vakit girmeden önce, yani vaktin önüne takdim ettirebilirsin. Vaktin önüne alabilirsin. Ne demek bu? Çok biliyor, yirmi dört saat su yok ya mesela. Ben şimdi su öğlen namazı için teyemmüm aldım. Sonra abdestim bozuldu. İkindi girsin yeni teyemmüm alayım diye beklemene gerek yok. Teyemmüm alıp vakti karşılayabilirsin yani. Vakit girmeden teyemmüm almakta bir, be, bir beis yoktur eğer e, su olmayacağı netse. Su alabilir miyim ben? Ee, evet şimdi bendeki başlık teyemmüm e, el cerih, yani yaraların e, teyemmüm yapılması yaradan ötürü. Şimdi velev kâne ekserül bedeni. Adamın vücudunun çoğu, yani vücuttan kasıt abdest azalarının çoğu. Ev nısfuhu veya yarısı. İşte iki kolu iki ayağı diyelim. E, yarısı cerihan, yaralıysa, su değmemesi gerekiyorsa, su değdiği takdirde iyileşmesi gecikiyorsa veya iyileşmiyorsa, iki durumda olabilir.
Bazen doktor der ki su değerse iyileşmez der. Su değmesin der. Bazen de bak su değerse bir problem olmaz. Yara iltihap falan kapmaz ama gecik, gecik, e, iyileşmesi gecikir der. İki durumda suyu kullanmamak için geçerli bir özürdür. Oldu mu? Şimdi e, çoğu veya yarısı cerihan yaralıysa teyemmeme teyemmüm alır. Kişi teyemmüm alır. Üşüdüysen kapat pencereyi. Tamam. E, ne yapar? O zaman teyemmüm alır. Ama diyelim ki sadece ayaklarında yara varsa diğer uzuvları, yani dört tane farz e, mahallim var ya abdestte. Bir tanesi yaralı, üçü sağlamsa abdest alıyorum. İkisi veya çoğu yaralıysa su değmemesi gerekiyorsa o uzuvlara ne yapıyorum? Teyemmüme dönebiliyorum. Ama ve in kâne ekseruhu sahihan, çoğunluğu sahihse, yani uzuvların yarısından çoğu sağlamsa gasalehu yıkar sağlamları ve mesahal ceriha ve yara olan yeri de mes yapar. Yani elini ıslatır, üzerinden mes yapar. Ama bu da zarar veriyorsa, doktor ne yıkayacaksın ne ıslatacaksın dedi mesela, bu da zarar veriyorsa, yaraya çıplak olarak e, mes yapmak da zarar veriyorsa onu da terk edebilir. وَلَا يَجْمَعُ بَيْنَ الْغَسْلِ وَالتَّيَمُّمِ Hem teyemmümü hem yıkamayı aynı anda yapmaz. Yani ben teyemmüm alayım. Şimdi adam diyelim ki mesela e, bir tek yüzü sağlam. Elinde ayaklarında yara var. Başında yara var. O halde yarıdan çoğu yaralı olduğu için teyemmüm alıyor ya. Teyemmümü aldı. Ya dedi ama yüzüm benim sağlam dedi. Ben yüzümü yıkayayım dedi. Şimdi hem teyemmüm hem yıkama aynı anda olmaz. Neden? Çünkü zaten teyemmüm yıkamanın halefidir. Halefle asıl aynı anda bulunmaz. Oldu mu? Olmadı mı? Peki.
İkisinden biriyle iktifa eder.
Evet. Ve yenkuduhu nakidul vudu'i. Ve yenkuduhu teyemmümü bozar. Nakidul vudu abdesti bozan şeyler teyemmümü de bozar. Ve diğeri de ki ve yenkuduhu yine teyemmümü bozar. Zevalül uzri. Özrün ortadan kalkması. Yani suyu kullanma engelinin düzelmesi veya ve vel kudretu ale isti'malil ma'il kafi. Ne demek bu? Abdest için kafi, yeterli bir suyu kullanmaya güç yetirmek. Hani yataktan kalkıp suya gidememek de bir teyemmüm için caiz kılan bir özürdü ya. İyileşti, yata suya gidebiliyor artık. Teyemmüm, e, bu hal teyemmümlüydü. Beli tutulmuştu. Suya gidemiyordu. Teyemmüm namaz kılıyordu. Bir anda beli düzeldi. Teyemmüm devam ediyor. Hala bozmamış mesela. Suya ulaşma imkanı artık olduğu için beli bel tutulması iyileştiği için teyemmüm bozulur. Oldu mu? Ve maktu'ul yedeyni ve ricleyni, iki elin ve iki ayağın kesilmiş olması izâ kâne bi vecihihi cerahatun. Yani adamın iki eli ve iki ayağı kesik.
İzâ kâne bi vecihi cerahatun ve adamın e, yüzünde de yara var. Yani hiçbir abdest uzvu sağlam değil. Yüzü yaralı, el ve ayakları da kesik. Ne yapar peki bu adam? Yusalli bi gayri taharetin. Taharet yapmadan, abdest veya teyemmüm almadan namazını o şekilde kılar. Ve la yu'idu. Daha sonra yüzündeki yara iyileşince veya işte e, tabii yüzdeki yara iyileşince bu namazı iade etmesine gerek yoktur. Oldu mu? Peki. E, Mesu alel huffeyn. Burada kalalım. Bunu ikinci derste yapalım, oturumda yapalım. Var mı buraya kadar sual? Tamamdır.